Bölümünü çekiyorum. Başlıyoruz. Kızım, bu arada ben bunların yaşlarını söyleyeyim. Bu iki yaşında. Bu yirmi bir yaşında. Babalar yok. Bakın. Bu annenin kıyafetleri. Baba yok. Bunlar ikisi yaşıyor. Neden olmadığını anladınız bence siz. Neyse. Ben yemek yapmaya gidiyorum, tamam mı? Tamam anne, ben de geleceğim. Hadi gel. Bu arada balkonu yapmadım çünkü şu an kış. <laughs> Anladın mı? Kış. Yani gerçek hayatta da kış. Yani o yüzden ben de balkonu yapmadım. Zaten balkonu kullanmayacağımız için. Kızım, ben burada oturacağım. Bu arada ben bunu önceden çekmiştim. Yanlışlıkla durdurma tuşuna basacaktım ki mal gibi gittim. Neye bastım? Bitirme tuşuna bastım. Buradan bak bu, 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 bu kanık. Bak burada bir tane daha vardı. Anneciğim çok sinirli görünüyorsun. Neden? <laughs> Bu ne diyor? Bir şey yok kızım. Tamam anneciğim. Şurada hemen tavayı alalım. Dedim ya bitmiş ya. Allah'ım benim aklıma. Ne yaptım ben? Yumurta yapacak. Hemen sen yemeği hazırlayayım. Sen hemen niye acıkmışsın gibi gözüküyorsun bana. Tabii ki de acıktım anneciğim. Ben onu <laughs> boşalttım. Nasıl onu oldu? Yandı yandı. Eliyle alan değil ilk defa görüyoruz. Şimdi kendim hem şu an bunu içeyim bir. Ben kendime içecek yapacağım. Oha! Çok kötü ses çıkıyor ya. Ya ben bunun birisini neden kapatmadım? Kapatayım. Kapat kapat. Tamam, kapandı. Şimdi bakalım ne katabiliriz. Bunu katalım. Bir de süt katalım. Çünkü evde <laughs> hiçbir şey yok. Meyveli smoothie yapacaktım da meyve kalmamış. Çıktı bunda. Bunu dökelim çünkü. Evet. Bu ne? Öleceğim abi. Bu ne? Aç şunu suyla birazcık. Hı.
Ben bunu ya. Al şunu. Ya ben anneciğim ya ben anne. Dur bir dakika. Bunu içmem lazım. Dur bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar, yapacağım. Şimdi bunu alıyoruz. Buna döküyoruz. Anladın mı? Şimdi bunu alacağız. Bir dakika yapacağım. Buna dökeceğiz. Dur. Dur. Neden olmuyor? Dur. Olacak. Aman içmişler. Yemeğini bitirmiş bu. Kızım ben bitirdim. Sen hala yemedin mi? Kızım fazla hızlı yedin. Yo. Arkadaşlar bu ilk bölüm biraz sıkıntılı oldu ama. Neyse. Kızım hadi bitireyim. Ben sana yardım edeyim. Dur aç bakalım. Kızım ne yapıyorsun? Anneciğim o benim su kişim ya. Hadi hadi hadi, hadi gidiyoruz nereye? Hadi yürü yürü. <laughs> Çok güzeldi. Ya hadi neyse gel dişlerini fırçala. Dur ben sana tavra getireyim. İnşallah aynı şey olmaz. Burada yap. Getirdim kızım. Aç bakalım. Ben vereyim diş fırçanı. Bu benimki. Bu seninki. Bu da macunum. Sürüyorum seninkine. Dur Allah. Al bakalım. Ben süreyim. Evet. Bunu şöyle koyayım. Burada seni banyo ettireceğim. Hayır, istemiyorum. İstemek zorundasın. Çekil bakalım aşkım. Ay yanlış olmuyor. Tamam. Hadi. Lan kapan. <laughs> Kapansın o. Gir bakalım lan. Ya. Küvette olmak. Hayır burada olacağız. Hadi. Ya, küvette olacağım. Hayır. İyi, tamam geç küvette. <laughs> Şöyle çekelim. Lan! Ne oldu çocuk? Çocuğa ne oldu? Bir dakika. Bir dakika çocuğa ne oldu? Ya ben bunun olacağını biliyordum ama ya. Neyse karakter tasarlama yerine gidiyorum. Giy şunu. Ben seni doğururken ne giydirmiştim? Ne giydirmiştim? Neyse hadi gidiyoruz karakter tasarlama yerine. Ya da gel kuaföre gidiyoruz tatlım. Saçını. Ay, dur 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 dur. Tamam ağlama ağlama al şunu. Hadi gidiyoruz. Para. Para hak et. Para nereden bulacağım?
Para yok. Para yok, para yok, para yok, para yok, para yok. Dur ben para alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar para alıp geldim ki. Hadi gidiyoruz tatlım. Biz gittiğimizde görüşürüz. Şimdi bunlar gelir. Burada eski kocasını görür falan, öyle bir şey olur. Bu. Çünkü adam bulamadım yani. Burada oturuyor da. Me merhaba. Kız. Kaç. Merhaba. Merhaba. Çocuğa mı baktın? Evet. Dur bakalım. Korkuyorum anne. Korkma. O ablası değil misin? Annesi. Anladım. Şu mu? Hayır, çok açık oldum. Birazcık da koy. Allah benim saçımdı bu arada. Onu. Beyefendi boş konuşmayın. Hadi çocuğun saçı var burada. E, birazcık açın. Bu. Birazcık kapatın. Bu. Ya beyefendi saç rengi yapacaksınız tamam be. Sus be deli ya. Birazcık kapatır şunu. Oldu mu? Anne ben saçım sarı istiyorum. İyi. Şu sarı çan rengini versene. Kızım. İstersen yani şey yap. Ne? Ne oldu ki saçıma yani? Alt tarafı saçı yaptım. Ne dedim? Şöyle birazcık da kurusun diye hemen kurusun diye yapıyoruz bunları. Tamam. Ee, şuradan açalım şunu. Bir yerden ses geliyor. Tamam. Para kısmını orada değil. Teşekkürler, bir şey değil. Al bakalım. Çok güzel oldum yine. Evet çok tatlı oldum. Bunun yatışından gel gel içinden konuş işte. Bu da buradaydı ya. Üf ya bu topum buradaydı. İçinden konuşuyor şu an. <laughs> Duymanız için ses söyledim. Merhaba. Görüşürüz. Kızım yürü. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Neden hanımefendiyi takip ediyorsunuz? E, bir şey mi oldu? Yok. Siz gidebilirsiniz. Bu buna aşık olur. Ama bu buna aşık değildir. Mesela bakın şu an bu buna aşık olur ama bu buna aşık değildir. Şimdi bunlar gidiyormuş gibi yapar, buradan iner. Bekle bakayım. Ben bakacağım. Hanım geldim. E, sen çocuğu alıp gider misin hemen? Tabii. Şöyle gider bu işte. Arkadaşlar ya şöyle koyayım ben direkt. Heh, koydum. Ee, bir sorum var. E, beyefendi sizin yanı takip ediyor. Evet, evet kocam olabilir. Normal bir şey.
Siz kaç yaşındasınız? yirmi bir. Siz kaç? otuz dört. Çıkar. Arzu çok yaş olmaz olmaz olmaz. Bunu gel bakalım ben seni teslim edeyim gör. Ya ne yapıyorsunuz böyle aile içi meselelere karışmayın ya. Bana ne yani, bana ne, bana ne. Beyefendi lütfen karışmayın bizim meselemize. Bırak ya. Gel. Arkadaşlar bunlar gidiyor işte mahkemeye. Ah beyefendi. Arkadaşlar şimdi bunlar gider. Bu arada bir şey demek için açtım. Yani dizinin o bölümü oraya gittiğimizde şey olacak. Bitmeyecek de mahkeme işi bitecek. Sonra yarısında, yarısında bu video değil. Devam. Oha. Neyse kapatıyorum. Ah, kapatıyorum bekleyin. Aşklarım. Ondan arkadaşlar çocuğu ben alacağım der. Çocuk da falan gelir işte. Mahkemenin kararı falan olacak. Şimdi onlar geliyor. Bu kadar gıcık bir insan görmedim. Ben senden gıcık bir insan görmedim asıl. Neyse. Hadi herkes yerine. Oturayım ben şöyle. Tatlım sen annenin tarafına geçebilirsin. İyi öcü. Bunun arkadaşı olur işte yola giderken tanışırlar falan. Şikayet ettikçe. Ee, şimdi söylüyorum. Bu çocuk kaç yaşında? İki. O zaman anne de duracak. Yani ben buraya vurdum bile. Beyefendi beni de dinleyin. Lan ne oldu? Dinleyecek bir şey yok. Beyefendi ne olur bana ne? Bu mahkeme kurallarına aykırı. İyi dinliyorum. Yani benim karım var. O anne. O da emzirebilir ya bu çocuğu. Anne, anne sütü olmuyor. Bu çocuğun anne sütü içmesi lazım. Anne. Bak annesini diyeceğim. Kırmızı kazandı. Tamam tamam tamam. Bu ışığı nasıl gidereceğim ben? Tamam. Arkadaşlar git. Oh canım. Ve mavi hapse. Gel. Ya sen de onun arkadaşın olduğu için. Ben onun arkadaşı falan değilim. Geç geç. Gözüm var. Sen de yat. Sen suçsuz. Ben suçsuzum. Tamam. Allah. Ya Allah yanlış kişiye attık lan, beni attın. Hı. Geç. Geç işte içeri ya. Hadi gel kanka. Tamam.
Oh, çok teşekkür ederim derken bir şey değil. Bu bizim görevim. Beyefendi ne yapıyorsunuz ya? Gel bakalım çıkıyoruz. Neyse çıkışır. Buna aşık olur. Bir işiniz var mı çıkışta? Yok, müsaitim. Yemek yiyelim. Olur. Ama gelin bir önce ne oldu? Çatlayanlar çatlasın yapalım. Nereye gidiyorsunuz? Yani o kim? Sana ne? Kıskananlar çatlasın. Çat <laughs> Ya gülmekten öldüreceğim. Neyse biz gidiyoruz. Gel bakalım küçük. Ha bir de çıkar. İyi, bu önemli mesele. Lan gerizekalı kapat. Aç kapat aç kapat. Bak kapat onu. Hayır açacağım. Bizim kapat. Açacağım. Kaç. Kaç. Arkadaşlar bunlar gider. Ve bu bölümün sonuna geliriz. Görüşürüz. Bay bay.